Abdullah ile Amine. Abdülmuttalip oğlu Haris ile beraber zemzem suyusunu kazarken adadığı adağını hatırladı. Çocuğunu toplayarak şöyle dedi. Allah bana on tane erkek evlat verirse birini ona kurban etmeyi adamıştım. İşte tam on kardeş oldunuz. Adağımı yerine getirmem gerekir. Çocukları adağını yerine getir ve dilediğini yap dediler. İçlerinden birisini seçmesini gerekecekti. Şöyle dedi. Her biriniz birer, birer ok alarak üzerinize adını yazıp bana getirsin. Abdülmuttalip oğulları arasında kura çekmek istiyordu. Hangisini kurban edeceğini seçecekti. Bu nedenle okların üzerlerine adlarını yazmalarını istedi. Çocukları dediğini yaparak okları getirdiler. Abdülmuttalip Kabe'de Hubel'in hizmetçisinin yanına gitti. Okları ona verdi. Hubel'in hizmetçisi okları eliyle karıştırdı. Hizmetçisi elini uzatarak bir ok çıkardı. Ok Abdullah'ın okuydu. Bir sessizlik oldu. İnsanlar şaşkınlıkla birbirine bakıyorlardı. Gözler büyülenmişti. Abdülmuttalib'in en çok sevdiği oğlu Abdullah'ı kurban etmesi gerekiyordu. Abdülmuttalip bu işi yapmaktan çekinmedi. Abdullah'ı elinden tutarak bıçağı aldı. Sonra onu İsaf ve Nede adındaki iki putun önüne götürdü. Araplar kurbanlarını bu iki putun önünde kesiyorlardı. Abdullah'ın başını yere koydu. Abdülmuttalip onu kesmek için bıçağı kaldırdı. O anda Kureyş'ten bir kişi gelerek şöyle dedi. Ey Abdülmuttalip, ne yapıyorsun? Onu kurban ediyorum. Allah'a yemin olsun ki onu kesinlikle kurban etmeyeceksin. Eğer sen bunu yaparsan artık herkes çocuğunu alır, buraya getirir ve keser. İnsanlara böyle bir adet bırakmak ister misin? Abdullah'ın dayıları söze karıştılar. Onun fidyesi ne olursa olsun biz bu fidyeyi kendi malımızdan veririz. Mekkeliler şöyle dediler. Onu kurban etme. Sihirbaz kadına götür, ona sor. Şayet kes derse kesersin. Yok eğer sana yapabileceğin başka bir çıkış yolu gösterirse onu yaparsın. Hep beraber o civarda çok tanınmış olan sihirbaz kadına gittiler. Abdülmuttalip durumu açıklayarak tüm olanları ona anlattı. Sihirbaz kadın sordu. Sizde fidye kaç devedir? On deve diye cevapladılar. Sihirbaz kadın şöyle dedi. Şehrinize dönünüz. Bir okun üzerine on deve yazınız. Diğer okun üzerine de o kişinin adını yazınız. Okları çekmeye başlayınız. Eğer o kişinin adı çıkarsa sayıyı artırarak ok çekmeye devam ediniz. Bu arttırmayı Rabbinizin razı olacağı sayıya kadar sürdürürsünüz. Ok develere çıktığın, de, ok develere çıktığında adamınızı kurtarmış olursunuz, dedi. Abdülmuttalip develeri kesti. İnsanlara, kuşlara, vahşi hayvanlara ve yiye, yiyebilecek herkese dağıttı. Herkesin develerin etinden yemesini sağladı.
Abdullah büyüdü, genç delikanlı oldu. Amine ile evlendi. Abdullah, Amine ile üç gün onların evinde kaldı. O zaman Araplarda bir adet vardı. Evlenen genç karısının evinde üç gün kalırdı. Üçüncü gün Abdullah Amine'nin yanından ayrıldı. Abdullah, Kureyş'in ticaret için Şam'a doğru çıkan kervanlarından biriyle Şam'a gitmeye karar verdi. Abdullah bu kervanla gidiyordu. Amine büyük bir üzüntüyle Abdullah ile vedalaştı. Kafile Gazze'ye vardı. Çarşıya gittiler. Araplar oradaki tüccarlara nar, çöl derisi, Taif arpası ve gümüş veriyorlar, onlardan koku, zinet eşyası ve baharat alıyorlardı. Yolculuk sona erdi. Dönerlerken yolda Abdullah hasta oldu. Kafile Medine'ye geldiğinde Abdullah, ben dayılarım olan Adi bin Neccaroğullarında kalacağım. Abdullah Medine'de dayılarının yanında kaldı. Kafile yoluna devam ederek Mekke'ye geldi. Onları karşılayan Abdülmuttalip Abdullah'ı sordu. O hastalandı, Medine'de dayılarının yanında kaldı dediler. Amine kocasının hastalandığını öğrendiğinde çok üzüldü. Onu çok seviyor ve yolunu bekliyordu. Ancak herkes döndüğü halde Abdullah dönmemişti. Abdülmuttalip kardeşini alıp getirmesi için oğlu Haris'i Medine'ye gönderdi. Haris Medine'ye vardığında Abdullah'ın öldüğünü öğrendi. Amine kocasının öldüğünü duyunca çok üzüldü. Karnında, ta- taş- karnında taşıdığını çocuğunu ve onun yetim olarak dünyaya geleceğini düşündükçe üzüntüsü daha da artıyordu. Fakat Allah Celle Celaluhu bu yetimi rahmetiyle kuşatacaktı. Onu koruyacak, en doğru yola ulaştıracak ve büyük bir işe hazırlayacaktı. Ve ona şöyle buyuracaktı. Seni bir yetim olarak bulup da barındırmadı mı? Seni sapıklığa düşmüş insanların arasından çıkararak doğru yola ulaştırmadı mı? Seni fakir birisi iken zengin yapmadı mı?